Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sulu köfte yapacağız. Öncelikle bir çay bardağı bulgurumu güzelce yıkadım, leğenime koydum. Daha sonra üzerine yarım kilo kadar kıyma ilave ettim. Ve şimdi yıkamış olduğum maydanozları elimde ince ince doğruyorum. Evet, maydanozlarımızı doğradım. iki tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da kekik ilave ediyorum. Bir tane de yumurta kırıyorum. Daha sonra güzelce bunları özleşene kadar yoğuracağız. Ne kadar güzel yoğurursak köftemiz o kadar güzel olur ve dağılmaz. Kesinlikle hiç dağılma olmuyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar da un ilave ediyorum. Onunla birlikte güzelce yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, özleşti. Ele yapışmayan bir harç oldu. Şimdi küçük bir kaseye yağ ilave ediyorum. Elime yapışmaması için. Bir tepsiye de un ilave ettim. Yaptığım köfteleri onun içine atacağım. Evet. Misket büyüklüğünde köftelerimizi hazırlamaya başladım. Tepsimizi de ara sıra sallıyorum ki birbirine yapışma olmasın diye. Ben bu arada videomu durdurup köftelerimi bayağı bir yaptım. Sıkılmamanız için. Evet, köftelerimiz hazır. Şimdi tenceremi ocağa alıyorum. Birazcık yağ ilave ediyorum. Daha sonra bir tane soğan ince ince doğruyorum. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum.
Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuracağız. Bir yandan da bir tane patates ve havuç kullanıyorum. Şu anda patateslerimi doğrama işlemini yaptım. Havucumu da yıkayıp temizledim. Onları da doğruyorum küçük küçük. Soğanımız bayağı bir kavruldu. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum ve salçayla birlikte biraz daha kavuruyorum. Patates ve havucumu ilave ediyorum. Hep birlikte kavurma işlemine devam ediyorum. Benim buzlukta birazcık bezelyem vardı. Onu da ilave ettim. Ve kettle'da bir litre kadar su kaynatmıştım. Suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, az daha bırakalım. Bence yeterli. Üzerine bir tatlı kaşığı daha nane ilave edip kapağımızı kapatıyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Şu anda tek tek köftelerimi ilave ediyorum. Birden atmayalım ki yapışma olmasın. Çok güzel görünüyor. Yemeğimiz hazır. Şu anda servis tabağına alıyorum. Tabii ki tadına bakacağım. Köftelerimizde hiçbir dağılma olmadı kesinlikle. Görüntüsü muhteşem. Eminim tadı da çok güzeldir. Afiyet olsun.